Böyle biz ödül gecesinin ve arka planını konuşurken ama konuğumuz da şu anda stüdyomuzda.
Evet. Konukla atışıyoruz.
Evet, arada onunla da atışıyoruz.
<laughs>
O zaman kim geliyor? Aslı Hünel? Günaydın. Aslı Hünel gel, gel, gel,
Günaydın Aslı'cığım.
Ay, alkışsız gelmem bile.
gel.
<laughs> Alkışla gel, alkışlarla gel.
Çok da... Ay, aman efendim merhabalar, merhabalar.
Alkışlarla geldi. Hoş geldin, hoş geldin.
Öpüyorum, öpüyorum.
Günaydın, günaydın.
Çok özlemle mikrofon da elimde.
Evet.
<laughs> Yalnız şarkıyla mı girelim, neyle girelim karar veremedik de.
Evet.
Tamam, işte onun kararsızlığını yaşıyorduk.
Son oturuyor muyuz?
Evet, evet.
Evet, oturuyoruz.
Oturuyoruz o zaman.
Birazdan şarkını yollayacaklar arkadaşlar. Çünkü istediğimiz şarkın henüz hazırlanmamış.
Tamam. Tamam. Ay şu ışığımı da kendime göre şöyle yapayım.
Gelecekler.
Ay buranın bir ışığı var değerli izleyenler. Böyle kim oturursa otursun bebek çıkıyor.
Hah.
Bilmiyorum nasıl gözüküyorum ama
Gayet iyi gözüküyorsun.
Güzel gözüküyorsun.
muazzam bir ışığı var bu stüdyonun.
Güzel gözüküyorsun.
Evet.
Hoş geldin.
Ay hoş bulduk, hoş bulduk.
Aslı.
Sen de hoş geldin ya Yelda.
Hoş bulduk. O geleli aylar oldu.
Aylar oldu ben gelemedim işte, hayırlı olsun anca şimdi.
Sen gelemedin. Evet.
Çünkü benim şimdi inşallah hani böyle biraz bir sakinlik dönemine girdim.
Ha. Ha. Evet.
O sebeple söz verdiğim gibi sana geldim.
Aslı yoğun bir tempodan çıktın sen de.
Evet.
Çıkamadım ki hala.
Daha devam ediyor.
Çıkamadın.
Hala o tempodayım evet. Aman çıkmayalım ya, Allah iş versin.
Evet.
Çalışalım, koşturalım.
Güzel gidiyor.
Hadi gel sen buradayken magazin haberlerimiz devam
Öyle mi?
Evet.
etsin.
Tabii ki etsin.
Çünkü önümüzdeki kağıtlar magazin haberleriyle dolu.
Ne var ne yok magazinde. Ya.
Şimdi arkadaşımız Umut Ünver Bodrum'da biliyorsunuz. Bütün magazinin nabzını Bodrum'dan tutacak yaz boyunca size aktarmaya devam edecek. Sezen Aksu ile ilgili bir şey duymuş Umut.
Ne diyor?
Evet.
Ondan sonra
Yeni şarkı yapmıştır.
Ya.
yok, yeni şarkı zaten yapıyor.
He.
Doğru mu diye sağa sola sormuş. Kaç günden beri izini sürüyordu. Sonra gitmiş Sezen Aksu'nun Bodrum'daki evinin önüne, doğru olduğunu öğrendikten sonra hemen çekip attı bize, sıcağı sıcağına gelsin haber.
Olay yerinde.
Herkes merak etti. Sezen Aksu'nun Bodrum'daki evini aramızda kalmasın buldu. Minik Serçe Bodrum'da sokak hayvanları için nasıl seferber oldu?
Şu anda tam olarak Gümüşlük'teyiz. Gümüşlük'te minik serçe yani Sezen Aksu'nun evinin tam olarak önündeyiz.
Muhabirimiz Umut Ünver herkesin merak ettiği Sezen Aksu'nun Bodrum'daki evini buldu ve tüm detayları öğrendi. Çok merak edilen evi kameramanımız Ercan Yamak görüntüledi.
Gümüşlük'te minik serçe yani Sezen Aksu'nun yeni kiraladığı evinin tam olarak önündeyiz. Burası öyle bir konum ki iki tane denizin tam olarak ortasında kalıyor. Sezen Aksu burada sokak hayvanlarına sahiplenmiş, bir tane kedisi ve köpekleri var. Köpekleri ve kedisi için kendisinin burada olmadığı zamanlar içerisinde bir bakıcı tutmuş. Onu da aylık ücrete bağlamış. Hemen arka tarafında büyükbaş hayvanlar otluyor. Evinin bahçesinde ise burada Sezen Aksu'nun kedi ve köpekler için özel bir bakıcı tuttuğu öğrenildi. Şöyle bir durum. Sokak hayvanlarını çok seven Sezen Aksu burada kendisi için sahiplendiği hayvanlara bakması için bir bakıcı tuttu. Bakıcılar Sezen Aksu'nun burada olmadığı zamanlarda hayvanları besliyor ve hayvanlarla ilgileniyor. Aksu'nun bahçesinin hemen arka tarafında da ufak bir stüdyo yaptı. Müzik çalışmalarını ise burada yürüttüğü öğrenildi.
Evet, Umut Sezen Aksu'nun evinin oradan geçerken oradan birisi diyor ki Umut'a, biliyor musun Sezen Aksu ne yaptı?
Şimdi
Umut da diyor ki ne yaptı? Kendisi İstanbul'a geldiği vakit ya da başka bir yere gittiğinde Bodrum'da edindiği sokak hayvanları, kediler, köpekler orada perişan olmasın diye. Çünkü evinin bahçesine almış, onlara özel bir yer yaptırmış. <clears throat> Maaşlı birini tutmuş.
Evet. O kadar güzel bir kalbi var ki Aslı Sezen Aksu'nun. Hatta sadece Gümüşlük'teki ve İstanbul'daki evinin bahçesinde baktığı sokak hayvanlarının dışında da herhangi bir yerde yaralı, buruk bir hayvan gördüğü zaman bir sokak hayvanı, sadece kedi köpek olarak düşünmeyin. Bakın bundan herhalde bir 4-5 sene öncesiydi. Boza diye bir spa edindi biliyor musunuz? Bir spası var Sezen Aksu'nun.
Evet var var. Kaç yıldır bakıyor.
Kayseri'de yaralı yaralı o spayı görüyor. Yarası var. Bir taraftan da ölmüş olan annesini emmeye çalışıyor yavru daha. Hemen onu sahipleniyor, alıyor getiriyor Kanlıca'daki evine bakıyor ve şu anda da bakmaya devam ediyor spasına.
Evet.
Yani gönlü o kadar güzel bir isim ki Sezen Aksu.
Şimdi şöyle bir şey, Sezen Aksu'dan bahsediyoruz. O eserler boşu boşuna çıkmamış, o sözler boşu boşuna yazılmamış. Muazzam bir kalbi var diyorsun. Yani hani olmasa zaten öyle şarkılar çıkmaz.
Evet, duyarlı, duyarlı.
Bir kere hani hayvan sevmeyen insan sevemez her şeyden önce.
Hı.
Ekonomik durumu da buna el veriyorsa çok güzel bir şey yapmış.
Tabii ki.
Allah ondan razı olsun.
Ajda,
Dilsiz canların tabii ki yanında olmak bu şekilde çok büyük bir özveri isteyen bir şey. Herkes de yapamaz bunu.
evet evet. Ajda Pekkan da aynı şeyi yapıyor. Onun da maaşlı bir kadrosunda biri var.
Evet, aynen.
Her gün bütün İstanbul çevresindeki arabayla kedilere, köpeklere yolda mamalar veriliyor.
Evet, evet, evet.
Evlerinde de besliyorlar.
Ötekileri de evet, evet,
Evet, evet.
Ajda da öyle yıllar yılı
Gönül güzelliği böyle bir şey.
evet.
Şimdi Umut'un bu Sezen Aksu'nun Gümüşlük'teki evinin bu sokak hayvanlarını beslemesinin üzerine, bu haberin üzerine, bu güzel haberin üzerine yine Bodrum'a gideceğiz sevgili seyirciler Aslı. Bodrum'da bizim Survivor Poyraz'ımız Yasemin Erbil'le böyle bir Bodrum aşkı. Sıcak, kumsal, deniz, görüntüler de bizde.
Poyraz ve Yasmin Erbil'in romantik anları. Mehmet Ali Erbil ve Nergis Kumbasar'ın kızı olan Yasmin Erbil ve Yiğit Poyraz aşkı dolu dizgin devam ediyor. Bodrum'da görüntülenen çift güneşin ve denizin keyfini çıkardı. Romantik tatil kameramıza böyle yansıdı.
Evet, Yiğit'i bundan 2 ay öncesine kadar mı değil mi? Survivor'da adada ter dökerken izliyorduk. Hatta ter dökmenin ötesinde daha bir sürü <laughs> ilginç şeye imza attı.
Çuvalla çuvalla bir eve girip <laughs> yiyecek alması hiç unutulmaz.
Evet Aslı, sen yemek programı hazırlayıp sunan biri olarak ne yaptığını sana söyleyelim.
Tarihe geçer.
geçmişte.
Adada Aç kalıyor.
Hı hı. Ah canım.
Ne yapıyor? Adanın o şeyini açıyor.
Yan komşuyu ziyaret ediyor.
Evet, orada yan şeyler, mahalleleri ziyaret, bir eve giriyor.
Evet.
Hırsızlık yapıyor. Yiyecek içecek
İnanmıyorum.
Çuvala koyuyor.
baharatlara kadar çalıyor.
Ah kıyamam ya.
Sadece et değil, biber ve tuz da çalıyor.
Yokluk böyle bir şey yani.
Sonra ne yapıyor?
Sonra kimse anlamasın diye tabii ekip de yiyecek yiyecek semirecek ya, <laughs> kuma gömüyor.
Sonra?
Gömüyor.
<laughs> Yakalandı tabii.
Ara ara gidip o kumdan.
Şaka gibi.
Evet.
Nasıl?
Ay ne yapsın işte.
Ay canım.
Allah kimseyi aç bırakmasın, ne diyelim yani.
Neyse Poyraz toparlamış. Yani gayet iyi.
Bak, bak toparladığını görüyoruz.
Her açıdan toparlamış aşkıyla beraber, Yasmin'le beraber ama unutulmaz tabii ki Survivor macerası.
Ne kadar zamandır birlikteler?
Bir 3 yılı falan var birlikteler.
Ne diyorsun? Ne kadar istikrarlı.
Evet.
Helal olsun.
Evet, Yasmin bu
Helal olsun.
Oradan da
kez aradı
Yasmin bir kere çok güzel bir genç kadın oldu
hep mesaj gönderiyordu.
Evet.
gerçekten. Anne güzel. Baba zaten. Çok güzel bir karışım, mix oldu.
Evet.
Çok güzel. Mutluluklar diliyoruz. Ne güzel işte doya doya yaşasınlar gençler.
Aynen. Peki Bodrum demişken, Bodrum'da şimdi Sezen Aksu arkadaşımız Sezen Aksu'yu ve Yiğit'le Yasmin'i bize gönderdi. Bir haber daha gönderdi. Bu gazetelerde de var, takvimde de vardı.
Ne olmuş? Lahmacun kaç para olmuş Bodrum'da?
Hayatım lahmacunun
<laughs> Biliyorsunuz o her sene sorun.
Evet.
en son biliyorsun 950.
Bodrum'da lahmacun kaç para? Ayran kaç para? Kaç?
Ayran ve lahmacun 950 lira.
950.
Daha da beterini söyleyeyim sana. Bir lokantaya gidiyor 20 kişi.
Lahmacun işine girelim.
Yiyorlar, içiyorlar. Gelen hesap
20 kişi ama. Ne kadar?
o da geçen sene.
Geçen sene. Ne kadar?
1 milyon.
Ne?
1 milyon.
İyi.
Bu sene 1,5-2'ymiş orada rakamlar.
Yemem.
Peki
Diyete gir. Yeme. Aç kal. O ne ya? Çok pahalı.
İnsan aç kalası gelir.
Çok pahalı. Yazık.
Peki Bodrumlu bir otelci gelecek olanlar için bir itirafta bulunmuş.
Allah yardım etsin. He.
Bilmiyorum bu saatten sonra gelecek olanlar nasıl giderler bu itiraftan sonra. Bakın neler söylemiş.
Bodrumlu otelciden ilginç itiraf. Bodrum'da lahmacun ayran 950 lira, bir haftalık oda kahvaltı 1 milyon liraya çıktı. Bu fiyatlara rağmen tatil beldesi doldu taştı. Bir otelcinin sözleri ise gündemi salladı. Biz zam yaptıkça tatilciler akın ediyor. Takvim gazetesinde yer alan habere göre bir otelci sektörde fiyatlar 4 kat arttı. Bizse 9-10 kat yükselttik ama 20 kat arttırsaydık da yine boş odamız kalmayacaktı. İnsanlar tatil yapmaya değil buralarda kalabildiğini göstermek için geliyor. Kendisini çevresine kanıtlamak istiyor sözleriyle ilginç bir itirafta bulundu.
Görüyor musun Aslı?
Evet yani her şey çok pahalı olduğu için dolayısıyla bu her şeye yansıdı.
Hı.
Yani şimdi otelcileri diyeceksin koruyorsun ama şimdi orada o kadar fazla kalem var ki.
Hı.
O kadar insan çalışıyor.
Bu rakamda ne kadar fazla kalem olabilir Aslı?
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Kalem?
Şimdi çok basit.
Nasıl bir kalem o?
Bak basit bir hesap yapalım.
Hı.
İçeceğe zam geldi, suya zam geldi, yakıta zam geldi.
Tamam.
Yani zam gelmeyen hiçbir şey yok. Bunların hepsini toplayınca tabii ki tatil yapmak, hele de bu işte böyle lüks bir otel konsepti ise aynen öyle.
Hı.
Lakin zam geldi zam geldi diyoruz. Bakıyoruz en pahalı restoranlar tıklım tıklım.
Tıklım tıklım. Bir de böyle bir gerçek.
Oteller yine full rezervasyon içerisinde.
Adam öyle Söylemiş, 4 kat artırdık fiyatları.
E
Normalde 4 kat arttı. Biz değil 4 kat, 10 kat yükselttik.
değil mi?
Ama 20 kat artırsak da yine boş oda yok diyor.
Çünkü kendisini kanıtlamak isteyen o kadar çok
Evet.
Allah.
insan var ki o yüzden o rakamlar her zaman için karşılıklı.
O zaman kendini kanıtlamak isteyen o kadar çok insan var ki o zaman çok rahat para kazanan da çok insan var.
Özel.
Tabii.
Yani niye ben kanıtlamak istemiyorum? Ben yani amiyane, çok özür dilerim tabirle, hani eşekler gibi çalışınca öyle olmuyor işte.
Olmuyor.
O zaman çok rahat kazanılıyor, anlatabiliyor
Peki bir insan
Tabii.
muyum?
Aslı neden bir insan kendini kanıtlamak için para verip bir otelde?
Ama o bir psikoloji, başka bir şey.
Başka hiç varlığı yok ki.
Bu sosyal medya, ben gideyim orada fotoğraf çektireyim. Orada orayı etiketleyeyim, ben buradayım görsünler diye de bir şey çıktı biliyorsun.
Kadınlarla erkekler arasında yapılan bir araştırmada, araştırmayı unuttum şu anda. En çok o etiketleme ve bu işi yapan kadınlar birinci sırada şu anda.
Evet, doğru.
Yani gitmedikleri mekanda bile kendilerini etiketliyorlar. Başımdan geçen bir şey Müge, Aslı, bir arkadaşım, bir baktım Bodrum'dayım, bir mekanda etiketlemiş. Ben de yan otelinde kalıyorum. Aa, orada diye aradım hemen.
Hı.
Yani şöyle düşün ki 2 adım mesafe.
Ama yok.
Türkbükü'nde. Ay canım benim ya, ben de yandayım falan, neredesin sen?
Ah yazık.
Restoranda bu arada şöyle gördüğüm nokta yani şu mesafede.
Sonra
Yok.
Ay şey hayatım ben İstanbul'dayım ya dedim.
Allah Allah.
Dedim ki canım benim sen <laughs> bunu neden yapıyorsun? Ya işte orada bir olaylar olmuş, bir sevgili muhabbetleri falan, kendini orada göstermek için.
İşte böyle bir şey var. Yani
Ya da
Yani
sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle bu kadar fazla.
bazı bir de aynen.
Her şey çok değişti. Bak zincirleme her şey,
aslında oraya
Tabii
görüyorsun.
bak, oraya bir verecek parası olmayanlar orada etiketliyor kendini yokmuş gibi.
tabii.
Aslında yok ama parası da yok, gidemiyor.
Evet ama bazen de şöyle, şimdi bir ünlü çift vardı.
Bir de tam tersi.
Beyefendinin de maddi durumu bozuldu. Bir sürü olaylar oldu falan. Bir baktık Türkbükü'nün en lüks, yani böyle artık kirası bile dudak uçuklatacak o villaların önünde, bahçesinde eşiyle pozlar. Aa, dedik hani durum felaketti, kötüydü. Biz sorduk ki oradan geçiyorlarmış, fotoğraf çekmişler.
Çok
Vay be.
Çünkü Umut'u gönderdik.
yapıyorlar bunu.
Umut oğlum git bir bak.
Şey gibi bu.
Yok abla dedi.
Hani filtre yapıyoruz, face up'lar, onlar bunlar yapıyoruz, fotoğraf çektiriyoruz ya, her şey fake oldu yani.
Ha. <laughs> Doğru.
Hani yani bakıyorsun işte adamı görüyorsun bambaşka bir teknede, yatta veya şey, montaj.
Montaj. Öyle bir tekne yok. Öyle bir yer yok.
Bunlar da işte
Bu otelcinin söylediği de diyor ya, 10 kat
Her şeyin suyu çıktı gerçekten.
fake tatiller.
artırdık ama yine boş odamız kalmayacak. 10 kat artırmayın, 20 kat artırın, daha da kazıklayın.
Olmaz.
Çünkü gelen varsa, böyle bir enayilik varsa daha da beter etsin.
Evet.
E peki normal insanlar ne yapsın?
İşte normal insanlara insan üzülüyor. Bu
Evet.
O yüzden yapmasın.
bahsettiğimiz daha beter harcasın.
Senin dediğini yapmasın o yüzden. Çünkü normal insan...
Hayır hayatım.
Ama bir şey arz talep.
Gidip bunu sırf ben oradayım demek için yapana Bin kat bindir. Ama
Doğru.
Ama o ayrımı nereden yapacak
çoluğu
Doğru.
işte?
çocuğuyla ne yapacağız? Çocuklar biraz deniz görsün. Bizim
Doğru.
Ay onlar da gidip o kadar paraları yoksa o kadar lüks bir otelde gidip tatilini yapmasınlar Müge.
tenimiz biraz, onlara üzülüyoruz. Hayır. Ben dün lüks otele gitmek istemiyor zaten benim bahsettiğim.
Çünkü bu arada bu otel... Hayır. Hayır biz bu...
Normal şartlarda bile gidemiyorsun yani.
Sakin olun, sakin olun kızlar. Siz kendinizi zenginin parası züğürdün çenesini yorar misali.
Müge neden ya?
Bir <laughs> Ay yediler birbirlerini diye.
Ben görgüsüz daha beter kazıklansın ama normal şartlarda masumane bir tatil yapmak isteyen de yapabilsin.
Herkesin hakkı.
Herkesin hakkı.
Yapıyorlar, yapıyorlar. Hiç merak etme.
Yok, yapamayanla ben dün konuştum. Ne olacak yapamıyor?
Ya.
Al işte yapamayan.
Yapaması, yapamıyorsa otursun evinde yani tatil.
Ya ama öyle bir şey olur
Yapamıyorsa otursun evinde
Ay tatil
mu?
mi? Ay yapma
yapamıyorsa.
Hayır, olur
Yelda.
Hayır şu açıdan diyorum.
mu?
Şartlarını zorlayıp eğer öyle bir durum yoksa, yani benim de çocukluğum böyle lise yıllarımda tatile gidemiyorduk. Yani babamın öyle bir bütçesi ayarlayamıyorduk.
Tamam, bizim de gidemediğimiz dönemler vardı. Ama normal tabii ki, tabii ki
Ya dünyanın sonu değil anlamında söylüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
ama
Bu hayat şartlarında herkesin dinlenmeye, ayağını bir denize sokmaya ihtiyacı var.
Elbette hakkı var,
hakkı var.
Mutlaka herkesin gideceği bütçede de aslında alternatif yerler var.
elbette.
Arz talep meselesi.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Onları seçsin demek istiyor arkadaşımız da.
Oraya gidemiyorsa gitsin.
Tabii ki ama ben dün biriyle konuştum. Şimdi deşifre etmek istemem, rencide olur. Çok böyle hani aa ne kadar makul diyeceğin yerde bile bir gecelik fiyat 10.000 TL'ye çıkar mı? O kızın bütçesi onu karşılayamıyor.
Ya o zaman böyle bir şeyle bir sahil şeridine,
Çok lüks oldu tatil.
Bitmiş olay yani.
Gerçekten büyük lüks oldu.
otelde kalmayacak o zaman.
Bitmiş olay.
Ne yazık ki böyle dediğine katılıyorum bir taraftan ama bir taraftan da diyorum ki şart
Ama bak alternatif şeyler, karavanlar var şimdi.
karavanlar var, sahil şeritleri var.
Karavanla geziyorlar, çadır kamping şeyler
Aynen.
Özetle
kuruyorlar falan.
Bakın günlüğü Müge, günlüğü o arkadaşın belki izliyordur. Günlüğü 1000 liralık 750 TL'lik fıstık gibi denizi sahili olan Bodrum'da yerler var. Yani Ortakent
Bak
Bodrum'da öyle bir yer kaldı mı
tarafında
mesela ben size bir şey
bilmiyorum.
müthiş yerler var.
söyleyeceğim.
Vallahi var.
Ha.
Ben Orhaniye'de bir yere gidiyorum. Ne basın var hayatım. Bungalov böyle böyle gayet de ekonomik.
Bak mesela.
Yemekler biraz pahalı ama çok normal. O her yerde pahalı artık.
Ah, bunların karı koca
Evet, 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 evet.
Anladın mı?
bir Bodrum'da yakalanmaları var.
Evet. Sus, sus.
<laughs> Var mı görüntüler?
Bodrum mu? Eyvahlar olsun. Ama Bodrum'a da öyle.
<laughs> Gelsin.
Ama bak işte Marmaris'te bikiniyle giriyorum denize. Ne haber? Gazeteci yok, hiç kimse yok.
Oh mis.
Umut doğru Marmaris'e.
Evet. Yok o kadar değil, ben o kadar cesaretli değilim Yelda'ya.
Değil mi? Ha.
Marmaris'e gidiyorum.
Aslı bikiniyle mayoyla görüntülenmekten hoşlanmıyor.
Ben seviyorum sakin sakin. Hiç.
Evet, tercih.
Ben böyle hani plajda giyilen elbise var ya,
Elbiseyle girdi.
Hatırlıyorum.
plajda giyilen elbise. Beni hani linç yedim bu arada. Plajda giyilen elbiseyle girmeyi tercih ettim. Hemen atladım, içimde bikini var. Ne yapayım şimdi?
Daha seksi oldu.
Neden?
Keşke bikiniyle girseydi.
İşte daha seksi olmadı ya. Çirkin gözüktü belki biraz böyle balon gibi hafif şişti ama yok seksi gözükmedi ya.
<laughs> Yok. Çirkin değil de.
Kilo aldım hayatım, ne yapayım ben kendimle bak barışık bir insanım.
Ha.
Kilo aldım, bu programda yediriyor gelinler bana. Dolayısıyla ben de yiyorum, iştahlı kadınım biliyorsun.
Aslı peki demiyor musun ya dur bu hamur işini az yiyeyim onu bir.
Tadıyorum son günlerde hamur işini koklayıp nane maydanoz yemeye başladım ama nafile yani, dayanamıyorsun bir süre sonra.
Biraz ondan biraz. Nasıl dayanacaksın böyle önüne seriyorlar kısırlar börekler.
Evet bak böyle işte hayatım. Neresi seksi bunun Allah aşkına?
Bir şey söyleyeceğim. Neresi kötü?
Gayet fıstık gibi görünüyorsun.
Hiç kötü değil.
Ya kötü mü? Bak gayet böyle
Hiç kötü değil.
Hiç değil.
Değil.
plaj elbisesi. Hiç atlamadınız mı siz tişörtle denize? O tarz bir şeydi bu yani.
Tabii. Boderek gibi.
Şimdi
Banu Alkan gibi çıktın sudan.
Ay çok mer.
bunu nerelere çekmişlerdir değil mi
Böyle.
Tabii çekilmeyen yer kalmadı.
Aslı? Çekilmeyen yer kalmadı.
Ya vallahi nereye çekilirse çekilsin. Ben şimdi hani bikiniyle bütün basında niye yer alayım?
İstemiyorsun.
Hı.
İstemiyorum hayatım, bir de kilo aldım, niye öyle gözükeyim? İstemiyordum. Bak ne güzel oldu böyle.
Mis gibi.
Allah Allah, mis gibi yani.
Evet.
Zorunda mıyım? Allah rahmet eylesin Dilberay var ya, zorunda mıyım?
Evet.
Yok efendim, zorunda değilsiniz. Hayır, şarkımın adı. <laughs>
Evet.
Peki devam edelim magazin haberlerimiz.
Peki.